Dinleme kuralları. Bu videomuzda bir konuşmacıyı dinlerken göstermemiz gereken bazı nezaket kurallarını hem de bu konuşmayı en verimli şekilde dinlememizi sağlayacak bazı önemli noktaları öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Sınıfta bir arkadaşınızın yaptığı bir ödevi anlattığını veya bir konuşma yaptığını ya da okula sevdiğiniz bir yazarın yeni kitabını tanıtmaya geldiğini düşünün. Ya da öğretmeninizin ders anlattığını. Onları dinlerken hem konuşmacının dikkatini dağıtmamak için hem de anlatılanı anlayabilmek için bazı kurallara uymamız gerekir. Öncelikle sınıfta, salonda, konuşmanın yapıldığı mekanda nerede olursak olalım konuşmacıyı iyi görebileceğimiz bir yere geçmeliyiz. Çevremizdeki dikkatimizi dağıtacak şeylerle ilgilenmemeliyiz. Yani bir yandan ödevimizi yapmak, tabletimizle oynamak, arkadaşımızla konuşmak, bunlar yanlıştır. Bu görselde arkadaşları bir sunum yaparken Zeynep ve arkadaşı sunumda söylenen bir şey üzerine bile olsa sohbet etleme, etmeye başlamışlar. Bu nedenle hem sunumun geri kalanını duyamıyorlar hem de önlerinde oturan öğretmenlerinin yani diğer dinleyicilerin dikkatini dağıtıyorlar. Bu yüzden dinleme sırasında konuşmacı dışında hiçbir şeyle ilgilenmemeliyiz. Dinleme sırasında konuşmacıya odaklanın. Konuşmacıyla göz teması kurun. Bu sayede dinlediğinizi ve anladığınızı konuşmacı da anlar. Siz de bu şekilde daha kolay odaklanırsınız. Konuşmacıyı dinlerken ona anlattıklarıyla ilgili bir soru sormak, bir yorum yapmak isteyebilirsiniz. Ancak bunu konuşmanın herhangi bir anında yapmamalısınız. Konuşmacıyı bölmemelisiniz. Eğer örneğin okulunuza bir yazar söyleşi için geldiyse sonunda sorularınızı alabilirim diyerek size ne zaman soru sorabileceğinizi söyleyecektir. Eğer konuşmacı özellikle böyle bir şey belirtmezse de sorularınızı konuşmanın sonunda sorun. Konuşmacıyı konuşmanın ortasında söz alarak bile olsa bölmeyin. Sonunda soru soracaksanız konuşmadan önce mutlaka elinizi kaldırın ve söz alın. Konuşmacının size işaret edip sorunuzu sorabilirsiniz dediğinden emin olun. Eğer söz almadan konuşmaya çalışırsanız o sırada soru soran başka birisiyle aynı anda konuşabilirsiniz. O zaman ikinizin de sorusu anlaşılmaz ve konuşmacının dikkati dağılır. Bir konuşmacıyı, konuşmayı dinlerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neler öğrendik dinleme kuralları olarak hatırlayalım. Öncelikle uygun bir yere oturarak konuşmacıyı dinlememiz gerekmektedir. Konuşma sırasında konuşmacıya bakıp onunla göz teması kurmamız gerekir. Duvara bakmak, camdan dışarıya bakmak, tabletimizle, telefonumuzla ilgilenmek konuşmacının da dikkatini dağıtır, bizim de verimli dinlememize engel olur.
Konuşma sırasında başka şeylerle ilgilenmemeliyiz. Arkadaşlarınızla konuşmak, tabletinizle ilgilenmek, bir yandan ödevinizi bitirmeye çalışmak, bunlar yapılmaması gereken davranışlardır. Eğer bir soru sormak, yorum yapmak istiyorsak konuşmanın sonunu beklememiz gerekir. Bunu da muhakkak söz alarak yapmamız gerekir.